Bana dedin ki aşk dünyanın en güzel şeyi dedin içeride.
Gerçekten.
Ben bunu söylemende içinde bir sebep arıyorum. Sen aşık mısın birine şu anda?
Evet.
Aa!
Evet. Gel.
Ne zaman oldu?
Bir buçuk sene oldu. Bu gerçekten de yani tamam.
Sonra bana kulağıma söyle hangi kulüpte olduğunu. Evet. Ha.
Gerçekten de benden iki yaşta küçüktü.
Kaç yaşında? Ben hatta şimdi gitmeyi plan verdim. Kız bir şey diyeceğim. İki yaş küçük.
Evet.
Evet. Büyük aşk mı yaşıyorsunuz?
Yani gerçekten e, deliler gibi birbirimizi seviyoruz.
Biz mutluluktan hiç hoşlanmayız yalnız.
Yani öyle bir...
Biz ekip olarak böyle kaosla besleniriz. Hiç böyle birinin mutlu olmasına tahammülü sınırımız şu anda sıfır. Çünkü kimsede bir şey yok. En azından ben öyle biliyorum. O yüzden sinirlerim oynadı. Peki bir şey evlenme teklifi aldın mı?
Hmm, evet aldım.
Bak görüyor musun?
Hatta hatta benim gittim konuya gittiğim zaman benim ilk kolye bana hediye verdi Lerzan Hanım.
Anlat anlat sen, dinleyen olur bundan sonra.
Ben de bozuluyordum eskiden ya doğum günüm unutulunca. Doğmuşum o gün, benim için özel bir gün, sevdiklerim hatırlasın diye.
Evet.
Meltem sen nasıl doğum günü konusunda hassas mısındır?
Aynen. Çok değil ya çocuklardan sonra. Çok o şeyim <laughs> kalmadı.
Sen çocuktan sonra bir...
Evet, biz saldık yani. Ben evde hani çocuklara çocuklarla bir şey hazırlayıp hep bir yani artık öyle baş başa çok olmuyor. Ama o daha çok yapar.
Ama unutsa
Ha.
Evet.
mesela kocan üzülmez misin?
He?
Yani kocan unutsa o günü veya hani es geçse üzülmez misin?
Unutsa mı? Unutamaz.
Ha işte yani
<laughs>
<laughs>
bak.
Unutam. Öyle bir lüksü yok.
Unutamaz.
Biz daha yeni evliyiz. O yüzden bizimkini unutması imkansız. Ben her yere yazıyorum zaten. altı Ekim karın doğdu falan diye.
Ben mesela sizde şey oluyor mu mesela gün yaklaştıkça böyle haftaya işte şu gün biliyorsun değil mi?
Bak çocuktan
Yok, ben söylemem.
Haftaya şu gün. Ne alacaktın bana?
sonra ne oluyor biliyor musun?
Şuna...
Çocuktan sonra ne oluyor biliyor musun? Duru'yu gönderiyorum mesela. Baba annemin doğum günü on beş Kasım. Her bir hafta
E ne güzel işte.
Ben söylemem, hiç unutmaz.
öncesinde. <laughs> Şimdi öyle oluyor.
Ben evlilik günleri yaklaştığı zaman, doğum günü bir özel bir gün başladığı zaman ben başlıyorum.
Hiç unutmaz.
Şu gün neydi? Neydi o? Sana bir anda gece uykumdan uyanırım hatta derim ki benim doğum günüm ne zaman?
Oo. Unutuyor o zaman.
Şu ne zamandı falan filan böyle hatırlatmalar.
Hatırlatıyor. Osman hiç unutmaz. Asla tanıştığımız tarihi bile unutmaz. Bir gün hatta ben unutmuşum. Sabah uyandım. İşte kahvaltı hazırlayacağım falan. Kalkmış çıkmış gitmiş diyorum. Bu nerede? Arıyorum arıyorum açmıyor. Açtı en son işte bir simit ekmek falan almaya gittim dedi. Bir geldi elinde çiçekler, ufak bir hediye almış. Ne ki bugün dedim. Hani daha zaten yeni uyanmışım. E bugün yirmi yedi Ekim değil mi? Ben şok oldum ve utandım da biraz yani.
Sen bugün bu kıyafetle jürinin önüne gel, yarın yoksun. Diskalifiye bak. Elemeyi de beklemeden diskalifiye.
Tamam. Bay bay ederim.
<laughs> Bay bay ederim.
Öyle mi? Beni bırakıp gidiyor.
Ben seni bırakmam.
Nereye gidiyorsun? Adana'ya götüreceğim.
Götürürüm. Ben onu çok,
Götürürüm diyor.
Gel sen, bir şey söyleyeceğim sana, gel.
ben onu çok seviyorum.
Götürürüm.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Sen bir de öyle şarkı falan söyleme, içim gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu Zeliha var ya, senin ayağını kaydıracak.
Olabilir. Belki ben onun ayağını kaydırırım. Evet.
Kız Büşra için yorumun ne?
Ne diyeyim ben ona?
Ya. Söyle kameralara, kameralara söyle Büşra için yorumunu.
Ama o da biraz şey yani yaman.
Biraz değil, baya baya yaman.
Bayağı ya yani di, evet
Kimse duymasın, değil mi?
Birgül
Ya.
dille, dili var ya bu
kayınvalidesi,
Ama ne?
kadar.
kayınvalidesi Büşra için yaman biraz değil baya baya dedi.
Dili var.
Baya baya yaman.
Yanlış yaptığını kabul ediyor musun?
Evet.
Olmasaydı daha iyi olurdu. O da farkına varmadı ya.
Yani e, onun da
Yani yoksa öyle bilerek şey yaparaktan değil. Ha, duygularını ifade etmek istedi yani.
yani baya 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 bir şeyler yaptı.
Yani.
Huriş bence sen bu hafta eğleneceksin ha.
Bu arada sürpriz yapıyor mesela eşim. Mesela sen ne güzel şaşırmışsın. Taylan'ın eli ayağı birbirine giriyor ve ben direkt anlıyorum. Ne yaptın? Doğruyu söyle de ki <laughs> bir kere de inan be kadın. Hani bir kere de şaşır. Çünkü o kadar çok önden hani tahminlerim oluyor ki eli ayağı birbirine dolaşıyor ve yakalanıyor bana.
Ama benim de öyle.
Yalan söyleyemiyorum.
Benim de öyle. Ben asla sürpriz yapamaz. O bir o bir istisna yani ilk defa öyle bir şey oldu. Özel günlerde asla sürpriz yapamaz. Çünkü ben her, her hareketinden anlıyorum. Mesela en sonki doğum günümde herkesi topladığını anladım. Telefonunda bir sürü kanıt bırakmış, işte tek taş almış, hangi modeli aldığına kadar yani her şeyini gördüm. O yüzden hiç sürpriz falan.
Adam ne yapsın?
Ben mesela görüyorsam onları çaktırmıyorum.
Uyurken yapayım demiş artık. <laughs> Bir o zaman anlamıyor.
Ben de çaktırmadım.
Mesela istemediğim bir şey varsa da onu bu, mesela hani bana sürpriz yapıyorsan da işte şunu yapmaman gerekiyor biliyorsun değil mi falan.
Biliyordum ama yani.
<laughs> Mesela şimdi diyelim ki telefonunda gördüm onu, tamam, bir hediye aldı ve onu istemiyorum değil mi? Mesela hani ben ne istiyordum falan yapıyorum böyle doğum günümde. Şunu istiyordum değil mi?
Benim gibi.
Onu asla istemem bak biliyorsun değil mi? Onu almayacaksın.
Aldıysan da vazgeç, iade etsin tarihler veya.
<laughs> Falan yani böyle şeyler yapıyorum.
Gazi'nin doğum günü. Ya yok, oğlumun doğum günü olsa. Benim sevgilim yok. Eşimin tabii eşimin doğum gününe öyle çok kutlamadım. Çünkü benim doğum günü kutlanmayınca onun da olmadı. Çünkü benim doğum tarihim belli değil. Hangi tarihte doğduğum belli değil. Ben anneme soruyorum hangi tarihte, o tarih ne diyor? Kışın diyor. Bir ya, kar yağdı, bir kar yağdı, o zaman doğdum. Ben ne bileyim hangisi? E Şubat'ın kaçı? Ben şimdi şeyi hiç bilmiyorum. Kimi diyor Koç burcuyum, şuyum buyum, bende o da yok. Bilmediğim için niye şey yapayım? Ben de zaten burç gibi kendimi hissediyorum. Koç olabilir. İyi niyetli onda var mı? Ben bilmiyorum ki. İyi niyetliye. Hemen ufak şeyde ağlarım ve orada biri şey olsun ağlasın ben koşarak giderim. Biri düşsün ben koşarak giderim. Herkesin yardımına koşarım. Naciye'nin yardımına koşmam. O beni incitti. Kombimde bir tane daha deneyeceğim. Bu elbiseyi yani Gaziantep'te bunu giymeyeceğim. Bakacağım daha şık varsa, güzel varsa onu giyeceğim.
Bu sürpriz doğum günü şık bir restoranda olabilir. Elbisem zaten hareketli. Saçımı da biraz daha böyle sade, daha sakin bir saç yapmayı düşünüyorum.
Yaptığına pişman mısın?
Ya Lerzan Hanım şöyle söyleyeyim açıkçası, ya tabii ki hoş bir şey değil benim o anda onu söylemem. Ya benim üzüldüğüme gerçekten inanmıyor. Belki kimse inanmıyor şu anda ama ben duygusal bir insanım zaten.
Gizem o surat ne öyle? Mimiklerinle anlat anlat heyecanlı oluyor der gibi.
Yok, bu sefer mimik yapmadım. O olaya gittim. <laughs> Meltem'in yüzünü düşündüm. Acaba inanıyor mu inanmıyor mu kafamda.
İçinde yaşıyorsun şu anda.
Yaşıyor. O anlattıkça ben gözümün... Ya Meltem'in ben de...
Çıkana kadar inandıydım ben.
Meltem, e, Büşra'nın istediği kadar inkar etsin.
Görüntüler.
E, duygularını bir alabilir miyim? Şimdi sen dedin ki şurada bir şey söyleyecektin, koltuğa sakla dedim.
Hı hı, evet söyleyeceğim.
Dediğim gibi görüntüler çıkana kadar inanmıştım. Çıktıktan sonra daha inanılacak hali kalmadı. Kadın arkamdan ne diyor resmen yani. Daha bunun elle tutulur bir yanı yok.
Sen bir şey söyleyecektin orada. Neydi söyleyeceğin şey?
Ee, şimdi benim gerçekten üzüldüğüme inanmıyor. Evet ben o anda e, duygu karmaşası yaşadım. Söylediğim şeyi ben ay iyi yaptım, oh iyi ki de dedim demiyorum. Yeni tanıdığım bir insansın. Canciğer arkadaşım da değilsin. En azından bir tık üzüntüm de vardı. Hiç üzülmeyip oh oh da yapabilirdim içten içe.
Zaten ekranlarda olmasan onu da yapardın.
Ama hani bir saniye, bir saniye diyorsun ya ben e, hani Pardis'e yaptığım açıklamaya inanmıştım da e, işte hani e, hiç altın kazanmadığı için ona verdim dedim.
Baş başa olsanız.
Sen de inandın, şimdi de inanmadığını söylüyorsun ya.
Evet.
Ben gerçekten o kadar kindar bir insan olsaydım ben seninle tartışmadığım kadar büyük bir tartışma yaşadım Pardis'le. Eğer kinci veya haset, kıskanç bir insan olsaydım o an vermezdim.
Belki de Meltem'e daha güçlü rakip görüyorsun, Paris'e verdin.
Yok, hiç alakası yok.
Canım benim. Hiç tanımadan beni gelip ilk gün bunları yaparsan daha neyin kininden bahsediyorsun?
Ben Meltem'i kendime rakip görmüyorum.
Hiç tanımadan bir insana ilk gün neler yaşatmışsın?
Ama sen sen bana, senin bana aşağı, aşağılayıcı böyle yüz ifaden, konuşman böyle umursamaz vurdum duymaz falan. Böyle bir ben senin o üslubundan, o yüz, yüz ifadenden hoşlanmadım.
Senin üslubunu hatırlatayım istersen bir göz doktoru.
Ben sana, yani ben kendi fikrimi bile söylemeye şey olamadım. Yani kendi fikrimi söyledim. Meltem'i soğuk görüyorum dedim. Allah'ım ben bunu niye söyledim?
Niye kelimen yetmeyince insanlara karşı psikologluk mu oluyor insanlar kelime bulamayınca?
Lerzan Hanım. Hayır, burada sen de bir sürü şey söylüyorsun.
Niye insanlara tartıştığın insanlara sen öyle mi diyorsun? Kelimen yetmeyince sen psikologluksun mu diyorsun?
Yani sen göremediğini söyledin. Ben de gözlerinin bozuk olduğunu düşündüm yani.
Bana göre de sen psikologluksun o zaman. Şu yaptıklarından sonra.
Kendi fikrimi söyledim.
Çünkü hem acımış yapıyorsun hem arkadan iş çeviriyorsun. Konuşuyorsun.
Meltemciğim eline bir koz geçti ya, onu kullanıyorsun.
Yo, şu an soru geldiği için söylüyorum.
Burada izleyecekler, insanlar izleyecekler, görecekler.
Evet.
Ben sana üzülmek zorunda da değilim. O anda da e, duygu karmaşası içerisindeydim.
Üzülme. Üzülmek zorunda değilsin.
Söyledim yani.
Doğruyu söylemek zorundasın. En azından ekrandayız ya, bir şeylerin çıkacağını bilip de.
Tamam, ben neye üzüldüğümü de söylüyorum, neye sevindiğimi de söylüyorum, anladın mı? Sadece diyorum ki sana, ben sana kin tuttuğum için e, Pardis'i seçmedim. Tamamen o anda duygusal olarak baktığım için Pardis'i seçtim.
Şu an Paris'e karşı hislerin değişti mi?
Pardis'e karşı hislerim değişmedi çünkü ben ona sinirliyim. E, o anda sadece duygusal baktım ben olaya yani. Hani o da kazansın, o da mutlu olsun istedim. O potadan dönsün istemedim.
Deniz, Paris'e karşı hislerin değişti mi?
Ee, yok değişmedi. Yani Zamanla tabii ki yani bunu göreceğim. Bugün de puanlama gene düşük verirse.
Peki Büşra ile ilgili fikirlerini bir alabilir miyim Deniz? Şimdi Büşra'nın yaptığı normal bir şey değildi bizce. Ha, evde gidip tabii ki e, kayınvalidenle strateji belirleyebilirdim, Meltem'i kötüleyebilirdim. O bizim şeyimiz değil ama burada bana üzülüyorum deyip arkasından bu cümleyi etmen hepimizde bir soru işareti oluşturdu.
Farz etsinler ki kendilerine böyle bir şey yapılmış.
Evet. Ha.
Nasıl tepki verirdiniz yani? Şimdi bunu
Vallahi ben duygu karmaşası
Yok zaten hoş bir
istiyorum sizden.
içerisinde olduğunu düşünürdüm.
görüntü değil.
Ee, yani bu- duygu karmaşası içerisinde bak ben söylediğim şeyin ya oh iyi ki de söylemişim demiyorum.
Ne?
Diyorum ki güzel bir şekilde açıklıyorum bak. Ee, diyorum ki sana o anda yeni geldim, seninle bir tartışmaya girdim. Psikolojik olarak bir yandan üzülüp bir yandan sevinmiş olabilirim. Ben kendim de o anda ne dediğimi bilmiyor